Son dönemde en Ferhanca bulduğum oyunlardan biri. E, yani e, çok böyle hani adından başlayan bir e, hakikaten çağrışımları var. Ama oyunu izleyenler buradan tavsiye ediyorum. Yani bilmiyorum ne kadar sıklıkla oynuyorsunuz onu ama hakikaten e, çok böyle keyifli ama bir taraftan da şöyle bir e, problemi olan bir oyun. E, insan şu duyguya kapılıyor hakikaten. Yani aslında ben çoktan delirmişim, haberim yok duygusuna <laughs> kapılıyor. Şimdi Ferhan abi, sizi delirtenler neler bugün Türkiye'de? Yani herhalde arka arkaya koyduğumuz zaman hayli madde çıkacaktır.
Evet, beni ben mi delirtim de bunu e, Ferhangi şeylerdeki veya Fername'deki gibi kör kör gözün parmağına söylemese de dolaylı olarak bunu söylüyor. E, eğitim sistemi, askerlik, karakol, polis, yani o insanın üstündeki baskılar sonucu o deliriyor. Aslında deli doğmuş değil. Birileri onu delirtmiş. Oyunda bunun hesabını soruyor. Öbür oyunlardan farklı olarak, anlatımıyla da farklı olan bir oyun. Beş yıldır oynuyoruz. iki yüz otuz beş oyunu geçtik. Ve dünyanın değişik yerlerinde de oynadık. Ve yurt dışında, yurt dışından çok daha ciddi ilgi gören bir oyun. E, gittiğimiz her yerde bunu çeviremez miyiz bizim dilimize diyorlar. E, ben çeviremem de siz çalışın. <laughs>
<laughs> Siz kendi delirme dilinizi bulun gibi bir şey.
Evet. Ama işte Türkiye'de bizi delirten şeyler, Fername'de, Ferhangi şeylerde, Felek bir gün salakken de olsun, ben orada dan diye söylüyorum. Burada daha bir incelikle, daha genelleyerek söylüyorum.
Şimdi şöyle bir şey görüyorum ben. Yani e, aslında Türkiye'nin genel bir e, sorunu mu bu bilemiyorum ama e, son dönemde Türkiye'de e, şöyle bir tuhaf e, ilişki kopukluğu oldu. E, eskiden bizim aydın diyebildiğimiz insanlar vardı. Bu aydınlar arasında çeşitli toplumsal meselelerde bir mutabakat olurdu. Şimdi böyle bir durum yok. Bir grup aydın olan insan ikinci cumhuriyeti kurma telaşına düşmüş. Bir grup başka aydın e, var. Onlarsa e, halen birinci cumhuriyeti korumaya çalışıyor. Bir kere bir aydın birliği de yok. Ama şöyle bir durum var. E, birinci cumhuriyeti korumaya çalışan aydın e, kitleyle e, Fazıl Say'ın tasnifiyle yüzde otuz yüzde yetmiş gibi ayrışma var. Yani aydınla toplum arasında, sanatçıyla toplum arasında hiç olmadığı kadar müthiş bir kopuş var. E, tiyatroda bunun e, ilk kurbanlarından bence. Çünkü e, tiyatroya giderek bir müzelik sanatmış muamelesi yapılmak arayışı var. Bu noktada nasıl bir direnç göstermek gerekir?
E, tiyatrocunun bu konuda göstereceği direnci tiyatrocu yıllardır gösteriyor zaten. Bu ekonomik sıkıntısıdır. Ha, işini iyi yapmaksa bugün sadece bizim tiyatromuz değil, Türk tiyatrosunda çok genelleyerek konuşuyorum. Çok önemli tiyatrolar var. Şu an Türk tiyatrosunda son yıllarda oynanan çok önemli oyunlar var. Çok yetenekli oyuncular var. Çok yetenekli yönetmenler var. Türk tiyatrosu dünya tiyatrosuyla aşık atacak bir yerdedir. Ama izleyicisi yok. Halk bundan haberdar değil. İzleyici bununla ilgili değil.
Böyle bir sıkıntı var Türk tiyatrosunda. Tiyatrocunun e, direnmek adına veya bir şeyler yapmak adına yapacağı başka bir şey yok. İşini iyi yapıyor. E, çok iyi yapıyor işini ama senin işini iyi yapman veya oyunun çok iyi olması onu ilgilendirmiyor. Çünkü o konuyla ilgili değil. Gazetedeki ilanı görmüyor. Tiyatronuz açık mı diye telefon ediyor. Telefonu nereden buluyor onu çok merak ediyorum.
Telefon var ama bilgi yok.
He? Bu akşam e, bileti aldıktan sonra bu akşam ne oynuyor diyene rastladım ben koşarak girerken. Tamam, orası orta oyunculardır. Bu bir kurumdur. Orada ne oynarsa oynasın ben seyrederim gibi bir yaklaşımda olabilir ama bileti aldıktan sonra ne oynuyor diye soruyor. Yani ilgisizliğinin altını çizmek üzere söylüyorum. O oyuna endekslenmiş olarak koşarak oraya gelmiyor. Eskiden on beş gün önce bilet çıktığında o oyuna ciddi bir saldırı olurdu. Şimdi hayır, sadece o gün bir saldırı oluyor. Kim gelirse. O gün anlıyoruz biz kaç kişi olacağını.
Tabii bu da aslında tiyatro için çok sıkıntılı bir durum. Çünkü tiyatro çok, çok günübirlik bir şey zaten tiyatro.
Tabii ciddi sıkıntılı bir durum.
Yani seyirciniz yoksa o gün yok. Şimdi <laughs> şimdi Ferhan abi şu şeye gelelim. Ee, burada haberin ayrıntıları da var bende ama e, şehir tiyatrosunda e, Cumhuriyet tarihinde görülmedik bir olay oldu. E, şehir tiyatrosu e, şuradan gösterelim izleyicilere de. E, tiyatroyla kimse ilgili olmadığı için belki bu haberi kaçırmış olabilirler ama ben e, bunu hiç görmez ama e, kameraman arkadaşıma göstereyim istiyorum.
Mutlaka gazete ilanını görmeyen bununla hiç ilgilenmez.
Belediyenin sanatçı ihalesi tiyatrocuları dehşete düşürdü diye de devam ediyor. Sanatçı ihalesi meselesi. E, tabii e, sanatçı ihalesi meselesini önce bir anlatmamız lazım. Çünkü şehir tiyatrolarında sanatçı ihaleyle değil daha çok kendi yapısal özelliklerine uygun olarak sınavlar işte ya da yevmiyeli başlardı falan filan. Şimdi yani bir belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, sanatçı edinmek için ihale e, açıyor. yirmi sekiz Ocak saat onda gerçekleşen yüz altmış sekiz sanatçı ve teknik elemanı kapsayan herkese açık bir hizmet alımı ihalesi açtı. Bu ihaleye göre taban fiyat iki nokta sekiz milyon Y T L olarak ihaleyle beş adet oyuncu, tiyatro çevresince tanınmış ve kabul görmüş istisnai roller için otuz beş adet yardımcı oyuncu, konservatuar mezunu, yirmi beş adet figüran oyuncu, en az ilkokul mezunu, yirmi adet özel nitelikli sanatçı, dans, enstrüman ve B becerisi olan, dokuz adet halkla ilişkiler uzmanı, üniversite mezunu bayan, iki adet uzman pedagog, üniversite mezunu ile beş adet dekor kostüm realizatörü, akademi mezunu resim heykel alınacak diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne katılacak ihale en düşük fiyat esasına göre belirlenecek. Şimdi benim burada anlamadığım şey şu mesela, yani ihale nasıl oluyor? Yani ben bütün sanatçılar adına fiyat mı veriyorum? Yani ben bunların hepsini bulurum mu diyorum? Nasıl oluyor?
E, ben de konuyu henüz tam algılayabilmiş değilim. Fakat kafama takılan sorular şudur. İhale E, senin de bildiğin gibi ciddi paralar kazanmak üzere kimi kurumların yarışmaya girdiği, en çok parayı verenin kazandığı bir şey değil midir ihale?
Evet.
Ha, otoyol mu yapılacak? Ben daha iyi yaparım deyip dünyanın parasını yatırıyorsun ihaleye. Herkes giremez zaten ihaleye, paran olması gerekiyor.
Evet.
E, tamam, o ihaleye girdiğinde de dünyanın parasını verdiğinde dünyanın parasından az biraz fazlasını kazanmak için giriyor. Bu ihaleye giren kurum nasıl bir kurum olacak bilmiyorum. Bu reklam ajansı mı, e, oyuncu ajansı mı, kimler girecek? Yani burada uzman e, şirketler, taşeron firmalar yok ki. Şehir tiyatrosuna oyuncu seçecek böyle bir şirket yok ki. Yani otoyol yapan firma da mı girecek buna? Ha, bir para varsa girilecek. Demek ki burada oyuncu zaten Türkiye'de beş para eden bir şey olmadığı için onun üstündeki ihaleden kimsenin bir para kazanması söz konusu olmaz. Amatör aşkla tiyatrocu oyuncular bulmak isteyen şirketler mi girecek bu ihaleye? Sonuç olarak da dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir iştir. Bir oyun için oyuncu arandığında yönetmen kimi oyuncuların oynadığı şeylerden, yani oyunla ilgili o rolde oynadığı parçalardan birini seçer o rol için. Bunu yönetmen seçer. Bir taşeron firma oyuncu seçip yönetmene mi sunacak? Buyurun. Çehov şu mu oynayacak diyecek. Tabii onu demeyecek de hangi kriterlerle alacaklar?
Şimdi şey demiş ki Nurullah Tuncer, e, Şehir Tiyatrosu'nun genel e, sanat yönetmeni, bu bir zorunluluk diyor. Çünkü yeni kanun, yani yeni kanuna göre kamu personeli yasasına göre artık ödenekli tiyatrolar sözleşmesi sanatçı çalıştıramıyor. Bu düzenlemenin ilk uygulaması İstanbul Büyükşehir Belediye'de çalışan Y M L'li sanatçıların hepsinin işçi kadrosuna geçirilmesi olmuştur diyor. Şimdi dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de sanat kurumunun bir özel hali vardı. Yani ihtiyaca göre dışarıdan oyuncu, yönetmen falan alınabiliyordu. Y M L'li olabiliyor. Şimdi bu böyle değil. Bir de burada tersten başka bir ilişki var. Mesela bu yetkinliği kim ölçecek? Yani yönetmen yok, hiçbir şey yok. En ucuz parayı veren adamı alma ilkesine göre mi olacak? Mesela bu da bir ayrı.
E, bence bu ucuz para konusu da söz konusu olamaz. Çünkü şehir tiyatrosunun oraya girdiğin gün başlayan bir maaşı, bundan sonra baremine göre bir kıdeminle artan bir maaşın var. Yani bir ajans daha ucuz oyuncu bulacak gibi bir durum da söz konusu değil. Zaten niye ucuzunu buluyor? O ajans nereden veya o taşeron firma bu ihaleden ne kazanacak? Ben bu soruyu deşmek istiyorum. Yoksa ihaleye bir tek şirket girecek de belediye ona dünyanın parasını atacak. Bir anlamda da o, o taşeron firma üzerinden oraya girenleri mi denetlemek istiyorlar? Yoksa iki yıl sonra şehir tiyatrosunda birdenbire cuma günü iki tane erkek oyuncu ayağa kalkıp yönetmene hocam affedersiniz biz cumaya gideceğiz mi diyecek. Kadın oyunculardan biri çıkıp ben başımı bağlamadan sahneye çıkmam mı diyecek. Böyle bir tezgah mı acaba? Benim midemi bunlar bulandırıyor. Bu saçma bir şey. Böyle bir şey olmaz.
Peki Ferhan abi, e, bugün öğrendiğim bir, bir bilgi de var. E, şeyde e, Harbi Muhsin Ertuğrul E, tiyatrosunda biliyorsunuz yukarıda oda tiyatrosu var. Ben de rahmetli Savaş Dinçer'in orada Sait Faik üzerine merak için öyle bir hikaye izlemiştim. Hakikaten dünyada da olduğu gibi oda tiyatrosu gibi küçük, çok küçük hatta olan seyirciyle oyuncunun iç içe olduğu bir salon. Orada iki kişilik bir oyun oynanıyor. E, iki kişilik oyun sırasında e, bir yer gösterici bulunamadığı için oyunun rejisi gereği de bir oyuncu yerde uyuyor, öteki tepedeyken adamcağız gelmiş, kızım şu on yedi <laughs> numaralı koltuk nerede demiş ve yani oyuncuya yer soruluyor, bu kız burada niye yatıyor falan diye böyle durumlar oluyor şehir tiyatrosunda. Acaba diyorum şehir tiyatrosunda sizin dediğiniz türden bir başkalaştırma hareketi mi var?
Benim dediğim farklı bir şey. Şehir tiyatrosunda, devlet tiyatrosunda bu gibi memurin laçkalıklar hep olmuştur. Alt tarafı memurdur. Yer gösterici kaçmıştır. Birisi bilmem nereye gitmiştir.
Alınmadığı için bu sıkıntı varmış. Yeni yer gösterici alınmadığı.
Ha, personel olmadığı için. Evet tamam, bu da onların sorunudur ama bu devlet engiz yerlerde böyle laçkalıklar hep olur. Benim bahsettiğim sorun bu taşeron firma kim olacak? Niye ihale?